Süper oldu. Yarışma vallahi başlasın kardeşim.
Ulan birader biz de katılsak ne olur ya kendi yarışmamıza. <laughs>
Kardeşim böyle saçmalık mı olur ya? Yarışmamızda gördüğünüz gibi 20 tane hamburger yiyene 50 tane elmas vereceğim arkadaşlar. Sizler gibi ben ve kanalıma unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, video benim ve kanalıma durun arkadaşlar. Bunları yaparsanız inşallah dilediğiniz her şey olur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Dead by ailesi 20 tane hamburger yiyene 50 tane elmas vereceğiz arkadaşlar. Yarışma koltuklarımız burada. Gördüğünüz gibi burada bir tane saattir arkadaşlar. Süre vesaire de tutulacak. Burada da gördüğünüz gibi böyle bir yarışma yazıyor arkadaşlar. Süper olacak yarışma. Ben vallahi çok beğendim kardeşim bu yarışmayı.
Ulan birader harbiden iyi olur ha. Reklamımızı da yapmış oluruz. Vallahi bedava adam bir sürü var ya birader.
Öyle kardeşim öyle. Bakalım hamburgerlerimiz iyi. Bayağı var arkadaşlar hamburgerlerimiz. Gördüğünüz gibi elmaslarımız da bayağı var. O zaman arkadaşlar yarışma başlasın. Hadi bakalım. Gelin gelin vatandaş. Burada yarışma var. Elmas kazanabilirsiniz. Bedava elmas. Ama herkes videoyu beğenmezse bir daha arkadaşlar böyle bir video atmam. Hadi bakalım. Herkes şu anda videoyu beğensin ve kanalıma da bildirimleri açsın. Hadi bakalım arkadaşlar.
Ana canım selamun aleyküm, biz geldik. Anne burada yarışma varmış, bedava elmas dendi, geldim hemen.
Hoş geldin bakalım, hoş geldin. Gördüğünüz gibi 20 tane hamburger yiyene 50 tane elmas veriyorum. Var mı lan aranızda 20 tane hamburgeri yiyebilecek?
Ana yiyebilir miyik la biz? Ana yok la, yiyemek galiba, dur bakayım bir deneyeyim.
Tabii ki beyefendi, hemen size 20 tane hamburgeri verelim bakalım. Bitirebilecek misiniz hiç zannetmiyorum ama arkadaşlar bakalım denesin. Yarışmaya katılım ücreti de bu arada 20 elmas alayım.
Anne bu dolandırıcı mı la? Ne demek yani 20 elmas? La Mahmut anladın mı bir şey?
Anne yok la, ben anlamadım.
Anne la oğlum sen 20 elmas mı istiyorsun bizden? Ana, ama kazanırsam eğer 50 tane elmas alacağım öyle mi?
E tabi canım, babamızın hayrına vermiyoruz 20 tane de hamburgeri. 20 elmas alayım hemen.
Anne a bakayım ne zaten 20 tane hamburgere bir yiyeyim de sen bir tane gör.
Anne Mahmut sen kafayı yemişsin, nasıl yiyeceksin lan?
Heh, sağ olun beyefendi, şöyle alayım bakalım elmasları. Hemen şöyle arkaya yerimize koyalım elmasları, süper. Tamamdır beyefendi, buyurunuz 20 tane hamburger.
Ana izle bakayım da şimdi nasıl yenir öğren bir tane. Ana bak bakayım şimdi nasıl bitireceğim izle.
<laughs> Yok canım, harbiden bitireceğim mi? Hadi bakalım ye de görelim.
Anne hele bitireceğim değil mi lan Mahmut?
Anne yok la, bitiremeyeceksin.
Anne öyle deme lan, sen nasıl bir arkadaşsın? Anne hemen yiyeyim. Nom, nom. Allah. Ana bakayım şöyle hemen yiyeyim. Ana lan ah, bir tanesini yedim. Bir tane daha yedim. Ana toplam 4 tane yedim la.
Hadi bakalım, kaldı 16 tane, yiyebilecek misin?
Anne yok la. Oo ana bu neydi la böyle?
Yuh ya, 4 tane yedin alt tarafı, doydun mu?
Anne yok la, doymadım, biraz daha yiyeceğim. Anne bir tane daha yedim. Bir tane daha yedim. Anne kaldı 13 tane hadi. 12. Oh, anne yok. Oh, 12 gelmiyor. Aa.
Lan iyi misin? Dur yeme daha fazla, hastanelik olacaksın.
<laughs> Ulan öküz gibi yedi. Bu ne lan böyle? Manyak lan. Come on, face me.
Oh, goody! <laughs> Loser! Ooh, nice fingers you got there.
Bu insan değil.
Anne yok la, yiyemiyorum.
Oo.
Yok yiyemeyeceğim, Allah şundan hemen benden.
Hemen alayım beyefendi, vallahi arkadaşlar gördüğünüz gibi yiyemiyor yani. Hayatta yemez arkadaşlar. Ben biliyorum, bu işin kurnazlığı bu, taktiği bu. Şunları yerine koyalım arkadaşlar. Fakir vallahi güzel kardeşim, güzel para kazandık.
Harbiden lan enayiler yiyemeyecek ama neyse hadi bakalım. Var mı lan daha yiyemeyeceğini düşünen?
Herkes gitti galiba. Yiyeceğini düşünen yok sanırım.
Ana yok la, Allah korusun, ben nasıl yiyeyim o kadar hamburgeri, öküz müyüm ben?
Bakayım. Birazcık öküz tipi var aslında.
Ana sen benimle ne biçim konuşuyorsun lan? Kalı valla kafanı patlatırım lan seni.
Tamam, sizden bir halt olmayacak. Hadi kaybolun. Hadi dükkanın önünü boşaltın. Doldurmayın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hepsini kovdum vallahi arkadaşlar. Tabi birazdan böyle daha da daha değişik müşteriler gelir umarım kardeşim. Bu böyle olmaz.
Harbiden lan birader, bu böyle olmaz.
Alo beyler, selamun aleyküm la oğlum, ben geldim ha.
Bismillahirrahmanirrahim. Lan ne oluyor? Sen kimsin?
Ana yarışma var dediler, geldim ya. Ana valla ben hepsini yiyeceğim oğlum.
Nasıl yani? 20 tane hamburger yiyebileceğini düşünüyor musun?
Ana hele düşünüyorum, var mı bir diyeceğin? Hayırdır inşallah.
Tamam madem öyle katılım ücreti 20 elmas. Gönder 20 elması.
A bakayım.
Hemen şöyle alayım bakalım. Evet arkadaşlar 20 elması aldık arkadaşlar. Şuradan hemen bir 20 tane de hamburger ayarlayalım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi 20 tane hamburger ayarladık. Al bakalım sana 20 tane hamburger ye hadi.
Ana yemem mi la, bak da şimdi nasıl yiyorum izle. 50 tane elmas hazırla bakayım oğlum.
Hadi hadi aynen aynen hadi hadi hızlı ye.
Oğlum sen vallahi hata ettin ha. Nom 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 nom. Aa, bir tane gitti. Nom nom. Aa, bir tane daha gitti. Hadi bir daha. Nom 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 nom. Ulan hepsini yiyeceğim. Nom, 5 tanesini yedim. 4 tane kaldı. 14 tane kaldı. 13. Nom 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 nom.
Oha lan durmuyor bu kardeşim.
Harbiden durmuyor lan.
Anne duracağımı mı zannettiniz la?
Yuh ya yuh.
Harbiden yok birader, bu nedir ya?
Anne dur la dur la. Nom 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 nom. 11. 10. Hadi. Nom nom nom. 9. 9, 8. 10. Bu olacak. 7 kaldı.
Lan dur boğulacaksın.
Oo, ulan yok. Aa, tuvaletim geldi.
<laughs> Arkadaşlar vallahi yiyemedi gitti.
Vay canına birader, iyi iyi güzel, kimse yiyemiyor.
Tabii kardeşim bu iş böyle yapılır yani. 40 tane bedavadan elmasımız oldu arkadaşlar. Oo, hadi bakalım müşteri var mı müşteri? 20 tane hamburger yiyip 60 tane pardon 50 tane elmas alacak müşteri lazım arkadaşlar. Ama kimse 20 tane yiyemiyor. Aa kim gelmiş? Hoş geldin Noob. Aa selam arkadaşlar diyor. Merhaba Noob, hoş geldin valla. Aa, hoş buldum diyor. Vallahi Noob burada yani biliyor musun bilmiyorum ama 20 tane hamburger yiyene 50 tane elmas veriyoruz yani. Ah ne? Hoş buldum, ben yaparım. 20 tane elmas alayım hemen o zaman. Sen yaparsan. Tamamdır arkadaşlar vallahi hepsini yiyeceğim diyor. Hadi bakalım. Aa arkadaşlar delirmiş bunu. Tamam. Tamam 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 tamam. Arkadaşlar hemen 20 tane hamburgeri şöyle verelim. Al bakalım Noob.
Evet arkadaşlar, güzel gidiyor Noob.
Harbiden iyi gidiyor birader lan.
Arkadaşlar al şunu, iğrenç diyor. Allah Allah, sensin lan iğrenç. Hadi git buradan. Ben gidiyorum. Hadi kaybol lan. Aa, deli midir nedir ya? Yürü git. Hayatta yiyemem diyor. Hadi git o zaman. Allah Allah, manyak mıdır nedir? İyi arkadaşlar, güzel.
Anamaya bak, herkese yedirmeye çalışıyor, kendi hiç yemez.
Ne diyorsun lan? Ben bir kere hepsini yerim.
Anne ye de görek o zaman, ben gidiyorum, işim gücüm var, bunu mu bekleyeceğim?
Allah Allah, kaybolun gidin lan. Hepsini yiyeyim de bir görün lan. Fakir, ben bunların hepsini yerim kardeşim. Haberin olsun.
Aman birader sakın öyle bir şey yapma.
Yapacağım kardeşim, evet. İzleyin de görün lan.
Anne hele iz yok bakayım ye.
Heh, hadi bakalım. Nom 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 nom. Biri bitiyor arkadaşlar. Görece biri bitti. Şimdi 16 tane. Hop nom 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 nom. 16 tane de yiyorum arkadaşlar. Hızlı hızlı valla. Oo, çok fena yiyorum. Oh, burada bitti. 64 taneye başladım. 62 60. Gördüm arkadaşlar, hızlı hızlı yiyorum. Nom, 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 nom. Oh vallahi doyuyorum ha. Doyamıyorum arkadaşlar. Doyamıyorum. Biliyorsunuz ben istediğim kadar yiyebiliyorum arkadaşlar. Oh, ne oldu lan? Hani yemezdim. 30 tane kaldı.
Anne sen beni de yen, git lan buradan.
Vallahi köylülerinizi de yiyeceğim. Evet arkadaşlar. Gördüm arkayı, biraz da büyüdüm zaten. Normale göre şuna bak. Köylü benim küçücük kaldı vallahi. Gom, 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 gom. Aa, gitti lan. Nereye gitti bu?
Anne ne ördün sen, arkadaşımı yedin.
Vallahi biraz öyle oldu. Senin de arkadaşın yanına yollayayım şöyle. Heh, tamamdır. Evet arkadaşlar, şimdi vallahi şöyle yiyeceğim arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar şöyle şöyle hızlı hızlı yiyorum arkadaşlar evleri. Oh. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi evleri yiyorum.
Birader ne yapıyorsun?
Kardeşim hepsinin köyünü yiyeceğim vallahi arkadaşlar. Benden günah gitti. Oh oh oh, şöyle şöyle yiyeyim arkadaşlar evine. Vallahi billahi arkadaşlar hepsini yiyeceğim. Gördüğünüz gibi şunu da şöyle yiyeyim. Aa, şu an görünmezim arkadaşlar camı yediğim için. Tam arkadaşlar şöyle nom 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 nom. Hepsini yiyeceğim kardeşim. Allah arkadaşlar geğirdim az bir şey ama hiç sorun değil. Hiç sorun değil, hepsini yiyeceğim.
Sen kafayı yemişsin.
Anne ne yapıyor lan bu herif?
Evini eziyorum lan, var mı?
Anne ne yaptın lan sen benim evime? Anne Allah git lan buradan.
He, seni de götüreyim şöyle. Ah tamamdır arkadaşlar. Hepsini şöyle yiyeyim de akılları başına gelsin arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi mesela birini kırıp elime aldım ya, hop, bunu da yiyelim arkadaşlar gördüğünüz gibi. Her türlü her şeyi yiyebiliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hepsini yedim arkadaşlar. Vallahi billahi hepsini yedim arkadaşlar. Evin resmen bir tane arkadaş, şunlara bak neleri kaldı ya. Kardeşim ben bu köyü yemeye meyilliyim.
Lan ne yapıyorsun, gene aynı şeyleri yapma ya, yeter.
Aa kardeşim yok öyle bir dünya. Yiyeceğim. Ben bu köyü yiyeceğim arkadaşlar. Oo çok fena büyüdüm. Bayağı şişman da oldum. Kafam tavana da sığmıyor. Arkadaşlar şunları şöyle yiyeyim. Vallahi arkadaşlar her şeyi yiyorum gördüğünüz gibi.
Oh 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 oh, şöyle hepsini yiyeyim arkadaşlar. Şöyle evin hepsini yiyorum arkaya. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi Dead by ailesi evden eser bırakmadım resmen. Vallahi arkaya bu ne ya? Şuna bak.
Lan oğlum çok şişmanladın.
Aa, <coughs> arkadaşlar çok şişmanladım. Ama pes etmek yok. Talları yiyeceğim daha arkadaşlar. Daha bir şey yemedik canım. Gel seni de şöyle biraz yiyeyim mi? Hop senden de şöyle birazcık yiyeyim mi? Ha, yiyeyim mi?
Anne yok lan, olur yeme beni.
Ha, yemeyeyim mi?
Anne yok la.
Ha, yemeyeyim tamam, al bakayım sen o zaman, neyse yemeyeyim, hadi hadi yemeyeyim ben sana. Acıdım arkadaşlar buna. Şöyle arkadaşlar ama şu evi yiyeceğim yani. Gördüğünüz gibi Dead by ailesi evi her tarafını yiyorum arkadaşlar. Nom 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 nom. Arkadaşlar vallahi hepsini yiyorum. Hepsi de çok tatlı geliyor. Oh.